Fadimeden Püf Noktalar Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam kıvamında, tam ölçülü irmik helvası tarifimle geldim. Şöyle pilav kalıbına koyup ters çevirerek, biraz da Antep fıstığıyla süsleyerek önümüzdeki günlerde kandil de var. Komşularınıza da ikram edebilirsiniz. Detaylı tarif için videoma geçelim. Helvam için derince bir tava kullanıyorum. Eğer derin bir tava yoksa muhakkak tencere kullanın. Biliyorsunuz ki şerbeti ilave ettiğimizde muhakkak ocağa sıçramalar olur. Bunun önüne geçmek için derince bir tencere kullanırsanız daha güzel olur. Tavamın içerisine 70 gram tereyağını aldıktan sonra bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 milim, yani yaklaşık 100 milim sıvı yağ kullanmış oldum. Tereyağım eridikten sonra 2 su bardağı irmiği ekliyorum. Un ilavesinde de bulunacağım ama öncelikle 4 dakika irmiği kavuruyorum. İrmikle unu aynı anda ilave etmememin sebebi ise un hemen kavruluyor, rengini değiştirmesin diye 4 dakika irmiği önden kavurdum ve 2 yemek kaşığı dolusu dop dolu olacak şekilde kaşıklar un ilave ediyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Helva yapmak sabır gerektiren bir işlem. Ocağın en büyük gözüne tavamı almıştım. Ateşi de kıstım. Kısık ateşte karıştırmayı hiç bırakmadan sürekli karıştırıyorum. Helva yapmanın püf noktası helvayı karıştırmayı hiçbir şekilde bırakmıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz ki her taraf eşit bir şekilde kızarsın, renk alsın. Yani irmik ve un eşit bir şekilde renk alması için karıştırma işlemini hiçbir şekilde bırakmıyoruz. Arkadaşlar, sizler için elimden geldiğince güzel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Eğer sizler de videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna tıklamayı unutmayınız lütfen. Henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak kanalımın büyümesine destek olabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok önemli. Elimden geldiğince bütün yorumlara dönüş sağlıyorum. Şimdiden desteği olan herkese ama herkese çok çok teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz şu anda Un ve irmik kavrulduğu için yağını da saldı. Artık şekerini ilave edebiliriz. Rengi de oldukça güzel oldu. 2 su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Ve 1 dakika kadar ocağımı da hiç kapatmadan şekerle birlikte karıştırıyorum. Bu tarifimizde şerbeti önceden hazırlama hiç gerek yok. Hani aklınıza şöyle bir şey gelebilir, şeker açılıyor mu, katılaşma oluyor mu diye. Kesinlikle hiçbir sorun olmuyor. 2 su bardağı dolu artı çeyrek su bardağı su ilave ediyorum. Bu aşamalarda videomu kesmedim. Şerbetini nasıl çektiğini göstermek adına 2-3 dakika içerisinde bütün şerbetini çekmiş oldu. Değerli takipçilerim, her videomda olduğu gibi bu videomda da malzeme listesini açıklama bölümünde paylaşmış olacağım. Tam ölçülü malzeme listesine açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Hazırlamış olduğum irmik helvası suyunu çekti. Yani tabir yerindeyse yağını salmış durumda. Bu esnada tavamın kapağını kapatıyorum. Sadece 1 dakika dinlendiriyorum. İrmik helvasının servis aşamasını dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Şöyle kare bir borcam vardı. Onun içerisine doldurarak ters çevirip üzerine de kaşıkla şekillendirmeyi düşünüyorum. Sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz. Videomun ilk başında da bahsettiğim gibi pilav kalıplarına doldurup ters çevirebilirsiniz. Kaşıkla şekil verebilirsiniz.
Boş bir kare tabağı helvanın üzerine kapatıp ters çeviriyorum. Önce tatlı kaşığıyla, ardından da küçük çay kaşığıyla helvayı nakışladıktan sonra üzerini dilerseniz ceviz kırıklarıyla ya da iri kırılmış Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Altın sarısı rengi, lezzetli oluşu, yumuşacık dokusu o kadar güzel oldu ki anlatamam. Umarım sizler de en kısa sürede bu tarifi denersiniz. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.